Ersan Hoca bu seçimi etkileyecek olan ekonomiyi birinci sıraya koydu. İttifaklar arası durumdan söz etti. Kuruluş felsefesiyle sorunu olanlarla sorunum var kardeşim benim deyip bir motto koydu ortaya. Hüdapar'a gönderme yaptı. Hüdapar'ın bu ittifak çerçevesinde Cumhur İttifakı'na etkisi nasıl olur?
Şimdi <clears throat> şu, yani çok uzun bir konu, girmeyeceğim ama e, Hüdapar'ın e, Ersan Hoca'nın e, bahsettiği çekincelerden dolayı Hüdapar'a bakışla e, H D P ve P K K'ya bakış arasında dağlar kadar fark olduğunu düşünüyorum ama bu konuya girme, girmeyeceğim çünkü çok uzun sürer. Alakaları yok. E, bunu birazcık ufak bir araştırmayla herkes görebilir. Bu bir. İkincisi Hüdapar, Hür Dava Partisi iki bin on sekizde aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı desteklemişti.
Dışarıdan kendi kendine.
Evet, desteklerini açıkladı. Üçüncüsü, ben atladıysam lütfen düzeltin. Henüz e, ittifakın içerisinde nasıl yer alacağı veya nasıl pozisyon alacağı belli değil. Yani belli mi?
Belli. Bugün açıklama yapıldı. Hüdapar tarafından açıklama yapıldı. Üç milletvekili ol, ol, olacağı söyleniyor. AK Parti'nin listesinden parlamento.
Listesinden.
Evet.
Dolayısıyla e, yani real
Bakanlık pazarlığı yok dediler ama verirlerse de en iyi şekilde yaparız diyor.
Onu kesin, yani öyle bir şey yok. Kesinlikle yok dediler ama hani verirse de en iyi şekilde yaparız.
Evet.
real politikte hani bunun çok büyük bir efekti olacağını düşünmüyorum. Fakat ben şimdi bu karşılaşmadan ari bir şey söyleyeceğim. Yani konuyu oradan açtığınız için söylüyorum. Ben, evet ben de birçok benim gibi düşünen insan gibi e, Cumhuriyet Halk Partisi başta Millet İttifakı H D P ilişkisini çok e, yoğun şekilde sorguluyordum. Ta ki bir hafta on gün evveline kadar. Şöyle ki e, mutlaka arada bir şeyler vardır. E, bugün de bir şeyde duydum, yanlış herhalde doğrudur. İsmet Paşa'nın bir lafı. E, karşındaki e, karşındaki sen karşındakine bir şey vermedikten sonra karşındaki neden senin tarafından olsun diye bir lafı var. Atfedilen doğrudur herhalde. Ama ben bıraktım. Niye bıraktığımı söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz yaklaşık herhalde bir yıldan fazla oldu. Ee, H D P'nin bir tutum belgesi açıklaması vardı. Yaklaşık on on iki, on bir on iki başlık altında. Ben burada çıkan bütün sonuçlara külliyen karşı bir insanım. Benim görüşüm böyle. Ve orada işte e, işte sınır ötesi operasyonlar dursun ki bugün Yeşil Sol Parti altında giriyorlar. Bu çok altı çizilerek bahsedildi. İşte ne bileyim kayyumlar geri verilsin vesaire bir sürü şey söyleniyor. Ben bunların hepsine karşıyım. Olabilir. Bazıları da karşı olmayabilir. Bu ayrı bir konu. Fakat o listede deseydiniz ki bana ya burada en çok karşı olduğun şey nedir? Orada en çok karşı olduğum şey bugün de söylendi. Ee, özerk, öz yönetim dedikleri bana göre özerklik. Bana göre değil bence herkese göre özerklik. Ve dolayısıyla Türkiye'nin temel kuruluş felsefesinde olan Türkiye'nin üniter yapısının dibine dinamit koymak. Şimdi ama demin ne dedim? Ben H D P ile olan konulara artık bakmıyorum. Neden?
Ya on gün evvel ben bir yerde söyledi zannediyordum. Fakat sonra baktım Sayın Kılıçdaroğlu yaklaşık yedi sekiz yıldır e, genel kongreleri dahil birçok alanda seçim taahhüdü olarak bu Avrupa Parlamentosu'nun değil mi hocam? Özerk yönetim, evet. Öz yönetim şeyi e, şartlarını, evet, şartlarını yerine getireceğiz diyor.
Yerelden yönetim e, maddesi.
Şimdi benim için en önemli krit, yani daha doğrusu H D P tarafından en önemli karşı çıktığım şeye bir baktım ben. Sayın Kılıçdaroğlu zaten yedi sekiz yıldır çok net ve çok açık bir şekilde taahhüt ediyor, seçim taahhüdü. Dolayısıyla benim o saatten sonra diğer konulara da girmiyorum. H D P ile bir pazarlık yapıldı, yapılmadı, ne alındı, ne verildi artık ilgilendirmemeye başladı. Ve ilgilendirmiyor da. Ee, dolayısıyla bunu bence önümüzdeki kırk dört günlük, kırk beş günlük dönemde bu çok önemli bir yer alacak. Çünkü ben H D P'nin de bu kadar sessiz kalacağını, tabiri caizse me- me- mecazi anlamda dayak yiyeceğini düşünmüyorum. Çünkü H D P, bakın ben H D P'nin adını bile al, ağzıma almaktan imtina eden bir adamım. Ama bir yerde Sezar'ı öldür hakkına ver. H D P çok uzun zamandır çok net, çok açık ve de çok istikrarlı bir siyaset güdüyor. Ne istediğini söylüyor. Buradan geri adım atmıyor. Aklındakini söylüyor. Hatırlayınız hemen yerel seçimlerden hemen sonra başladılar. Dediler ki Millet İttifakı'na oturduğunuz koltuklarda bizim yüzümüzden oturuyorsunuz dediler. Sonra ne dediler? Bundan sonra bizi muhatap, resmi muhatap almazsanız böyle bir şey olmaz dediler. Şimdi bu istikrardan
Milletvekillerini değil, yerel yönetimlere gönderme yaptılar.
yerel yönetimleri. Ama bu bir istikrarlı bir davranış devam ederse demek ki tahmin ediyorum. Tabii Türkiye burası hiç belli olmaz şu konjektürde ama e, bu kadar sessiz kalmayacaklar. E, siz şey değindiniz e, ekonomik duruma. Ya evet hoca.
Hoca değindi özellikle.
Şimdi,
Belirleyici olacağını söylüyor hoca.
şimdi ekonomik durum kötüyse tabii ki çok büyük bir faktördür bu. Ama tek faktör müdür? Hayır, hiçbir zaman değildir ve hiçbir yerde değildir. Bazı insanlar için çok daha fazla önemlidir. Özellikle gelir seviyesi düşük olan vatandaşlarımız için. Bazı insanlar için biraz daha az e, önem, önemlidir. Ancak hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sadece ama sadece ekonomik saiklerle ve ekonomik zor durumla e, karar vereceğini düşünmesin. Her zaman onun önüne geçecek bir şeyler vardır. Çünkü eğer siz bağımsızlığınızı kaybederseniz ve bence var, kaybederseniz o zaman ekonomik olarak ne kadar iyi durumda olduğunuz hiçbir şey fark etmiyor.
Burada bağımsızlık tehlikesi mi var?
Ha, bu bana göre çok önemlidir. Ersan Hoca'ya göre hiç önemli değildir. Veya başkasına göre az önemlidir. Bunu halkın takdiri. Bunu on dört Mayıs gecesi veya on beş Mayıs'ın ilk saatlerinde göreceğiz. Burada bir sıkıntı yok. Ama e, bunun üzerine bir plan kurmak bence Millet İttifakı'nın yaptığı en büyük hata. Zaten bu hatayı çok geç gördüler. Yani ekonomik durum çok kötü. Tayyip Erdoğan nefreti üzerinden bir politika güdelim. İşte efendim e, zaten e, bundan daha kötü olamaz ve Tayyip Erdoğan yirmi yıldır artık yeter. Politikası tutmamaya başladı. Tutmadığı için de zaten dikkat edin yavaş yavaş e, farklı stratejiler deniyorlar. Ben Sayın Erdoğan gibi çok tecrübeli, bence Türkiye'nin son belki o, o kırk elli o yani son yirmi otuz yıl diyelim gördüğü en dinamik ve en iyi seçim yöneticilerinden birine karşı böyle Tayyip Erdoğan nefreti, ekonomik durum zaten kötü. Hani bir şey yapmamıza gerek yok.
Herhalde onu çok partili döneme ilk seçime kadar uzatabiliriz. Tayyip Bey'in bu konuda ne kadar mahir olduğu ortada ya yani.
Evet. Yani hadi şimdi onu tam cümleyi kurarken aklıma rahmetli Demirel geldi, rahmetli Erbakan geldi, rahmetli Özal geldi ama evet yani hiçbiri bu kadar ciddi bir başarı yakalayamadı.
O süreçleri inanılmaz yönetiyor.
Hiçbiri bu kadar fazla seçim geçirmedi.
Evet, Erbakan Hoca dahil.
Evet. Rahmetli Türkeş. Hmm. Dolayısıyla e, aslında şu, konu şuraya geliyor. Ersan Hoca'nın dediğine konu geliyor. Ben e, seçimin her şeye rağmen Cumhurbaşkanlığı seçiminin bıçak sırtı olduğunu düşünüyorum. E, hiçbir zaman aradaki farkın üç, bilemediniz üç buçuk falan üzerine çıkacağını düşünmüyorum. Sonuç itibariyle iki adaylı bir seçimde. E, bu da her zaman değişebilir. Yani son hafta, son on gün, son yirmi gün öyle bir hava eser ki oradan veya bu taraftan bir bakarsınız hiç beklemediğimiz sonuçlar çıkar. E, bu da e, ekonominin artık ben bu saatten sonra şimdi bakın Sayın Cumhurbaşkanı çok e, önemli ve halka direkt dokunacak hareketli hamleler yapıyor. E bu iktidar olmanın avantajıdır. Bunda bir beis yok. Ama şöyle de bir avantajı var Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Sayın Cumhurbaşkanı e, yirmi yıllık seç- şeyinde, iktidarında seçim ekonomisi neredeyse hiç gütmedi. Dolayısıyla şöyle bir e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kredisi var. Bakın ben bunları yapıyorum. Bunların hiçbiri seçim ekonomisi için değildir. Ben bunları halkım için işte alım gücü biraz daha yükselsin diye yapıyorum. Çünkü ben şimdiye kadar e, ben seçimden sonraki günü düşünmeden bir hareket yapmadım. En büyük örneği E Y T'dir. E Y T'yi iki seçim biliyorsunuz e, şey yapmadı, yerine getirmedi.
Bu son dönemde olanların seçimle ilgisi olmadığını mı düş- söylüyorsun kısaca?
Hayır. Şöyle, onu ben bilemem. Onu biz, yani hiçbirimiz bilemez. Onu on beş Mayıs'tan sonraki aylarda göreceğiz ne kadar ilgisi varmış yokmuş. Ama Sayın Erdoğan'ın şöyle bir şeyi var, kredisi var halkta. Ya Sayın Erdoğan yapar eder ama hiçbir zaman seçimi kazanayım diye Türkiye'yi ateşe atmaz ekonomik olarak diyelim. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ee, yani halkın böyle bir bence genel kabullenişi var. Yani mesela kimse şunu sormadı, dikkat edin bakın deprem bölgesine de birçok araştırma okudum. Birçok sosyolojik, e, e, sosyologların birçok yazısını okudum bu konuda. Mesela deprem bölgesinde genel kanı şu.
Nereye oy verecek olursa olsun oyla bir alakası yok bunun. Ya öyle böyle ama hani karşı olanlar için söylüyorum. Burayı gene kalkındırırsa, yeniden inşa ederse Sayın Erdoğan inşa eder.
Bu sizin izleniminiz mi? Yani Genel yani.
Benim okuduğum şeyler, yo yo bunlar arasında iki üç tane özel şey var, çalışma var, rapor var, sosyo, sosyologların hazırladığı rapor var.
Rapor.
Genel kanı bu. Bakın kimse ama şu soruyu sormuyor e, bu, bu vatandaşa. Ya yapar da nasıl yapar? Hani ne olur? Para bulur mu? Para bulabilir mi? Kimse bunu sorgulamıyor. Şu var. İnsanlar şunu artık özümsemiş vaziyette. Cumhurbaşkanı diyorsa yapar. Ha nasıl yapar? Onu zaman geçecek ama yapar. Dolayısıyla bu e, sandıkta yenmesi zor bir psikoloji. yirmi yıllık bir birikim var ve karşısında unutmayın Kemal Kılıçdaroğlu gibi siyaseten, siyaseten e, bir icraatı olmayan bir aday var bu arada. Kendisinin, yani Sayın, Cum- Sayın Kılıçdaroğlu'nun şu ana kadar seçildiği bir e, posttan, bir devlet postundan çıkardığı bir başarı hikayesi yok. Milletvekili on iki yıldır galiba, on iki on üç yıldır. E, milletvekili zaten çok icracı bir pozisyon değil. E, onun dışında ne gösterecek? O bakımdan Ersan Hoca'ya katılıyorum. Mesela Mansur Bey veya bir belediye başkanı veya Ekrem Bey olsaydı oradan bir hikaye üretilebilirdi. Ya gerçi Mansur Bey ile Ekrem Bey için yapılacak şey üretilme olurdu da her halükarda. E, ama üretilebilirdi. Ama Kemal Bey var, icraat var mı? Yok. Ma, e, Tayyip Bey var. Yani yirmi yıllık sayamayacağınız kadar çok icraat var. Bu kolay bir e, sandık seçimi değil. Bakın şununla bitireyim. E, dünyanın her yerinde böyledir. Vatandaş e, tabii ki bir hani böyle e, kesinlikle bir partinin dışında oy vermeyecek vatandaş var. Onlar bence Türkiye'de, dünyada yüzde otuz otuz beşi geçmez. Her tarafı toplarsanız. Fakat gerisi şuna bakar. Sandığa gittiğinde beni önümdeki beş yıl neyse benim için önemli olan şeyler, ekonomi, e, dış politika, güvenlik, işte e, mülteci sorunu, neyse önemli olan benim için. Ben önümdeki beş yıl bu konularla ilgili kime güveneceğim en çok? Tayyip Bey'e mi, Kemal Bey'e mi? Ve oradan çıkan sonuçta tabii on beş Mayıs'ta göreceğiz.
Peki.